Şu anda
Evet. Yine bir yanlış anlaşılma olmuş.
Twitter'da bir yanlış anlaşılma olduğunu
Buyur sen düzelt abi.
Ne olmuş yine ya?
söylüyorlar. Biraz önce hatta ben bu konuda da uyarmıştım sevgili seyirciler. Hani bunu da belirtelim, altını çizerek belirtelim. Rasim Ozan'ın bir kelimesinden sonra Rasim, Beşiktaşlı taraftarlar bir özür bekliyorlar.
Ne dedi ki?
Ya iyi de ben bir şey demedim ki.
Ne demişti? Ne oldu ki?
Yok ben demişim iddiaya göre Beşiktaş camiası adam değil demiş.
Değil.
Öyle şey demedim.
Ben de lütfen öyle konuşmayalım demiştim.
Öyle bir şey demedi ya.
Öyle konuşmayalım demiştim.
Demedim. Beşiktaş camiası adam değil mi diyorsun diye sordum.
Hayır. Onu arada hayır.
Yine de bir gönlünü alalım Beşiktaş taraftarların.
Hayır Beşiktaş biz de öyle.
Asla asla Beşiktaş'la kardeşim.
Ben burada şu sözü söylerken, bu sözü söylerken bizim Beşiktaş camiasında herkes herkesin arkasından konuşuyor. Yalçın abi dedi ki öyle değil. Bizim Beşiktaş camiasında biraz daha fazla. Çünkü ben burada konuşurken bile mesajlar geliyor arka arkaya. O ona o ona o ona felaket derecede. Onun için bunu söyledim.
Ben de.
Rasim de tarzı budur. Rasim gerekeni söyler. Beşiktaş camiası için falan Rasim'in haddi değildir.
Öyle bir şey demedim. Ben öyle bir haddim de yok.
Böyle bir şey söylemesi Rasim'in haddi değildir.
Asla.
Beşiktaş Türkiye'nin en büyük ve en eski camiasıdır.
Bak ben de bir şey söyleyeyim. Ben de bir şey söyleyeyim.
Öyle bir şey söylemez.
Bir cümle bununla ilgili lütfen.
Ben de bir şey söyleyeyim. Hiç öyle bir kastım olmadı ama Sinan Engin'in anlattığı portre öyle portreydi ki o onu arkadan vuruyor, o onu satıyor, kaypaklık, alçaklık, arkadan vurma <laughs> her şey var. Ben dedim ki Beşiktaş camiası adam değil mi diyorsun dedim.
Bak şimdi sen bir şey, adam değildir, patenti bana aittir.
O lafı...
Ben çok kullanırım. Bunu kullanmamaya özen gösterelim. Onu demin derken müdahale ettik.
Hocam soru soramaz mıyım?
Rasim kardeşimiz Beşiktaş camiasını üzdüyse ben onun abisiyim. Hepinizden onun adına özür diliyorum.
Ben de özür dilerim, öyle bir şey yok. Beşiktaş benim
Ha bir şey
Bir dakika dur dur.
sevdiğim kulüptür.
daha var, bitmedi. Bak sapıklık devam ediyor.
Hocam kendisi bir şey söyleyeceğim.
Tuhaflık. Ne?
Rasim şu kameraya söyle Beşiktaşlar özür dilerim yanlış anlamadıysa hadi bitsin.
Ya bak Beşiktaşlar kesin
Bana da çok mesajlar geliyor.
Evet.
kesin beni yanlış anlamayın.
Söyle he, yanlış anlamadır o evet.
Ben Beşiktaş'ı da çok severim. Kaç sene orada oturdum. Hiç Beşiktaş'a sadece Sinan Engin anlattıklarına üzüldüm.
Aa, bir dakika ya, ben de Beşiktaş'tan bir özür bekliyorum.
Üzüldüm.
Ya özür bir dakika hocam,
Beşiktaş.
Bir de ben de özür bekliyorum.
bir dakika bir dakika. Ben de bir şey söyleyeyim.
Yıllardır beyler. Bir de neredeyse mezara gireceğiz.
Hayır hayır bir şey söyleyeyim. Hocam.
Vahap Beyaz, Ahmet Çakar şu şarkısından da ben milyonlarca Beşiktaş'tan özür bekliyorum.
Vahap Beyaz, Ahmet Çakar.
Ya hocam.
Evet buyurun. Benim hakkım değil mi özür?
İyi de Rasim adam değil
Doğru.
Siz özür
Hocama
demedi ki abi.
bekliyorsanız Rasim'den.
demedim ya.
Hocam şimdi bakın.
Niye özür dilesin kardeşim?
Bir dakika ya Sinan, senden de özür bekliyoruz.
Ya görüntülü yayında yapma yalan konuşacak yani.
Doğru söylüyorsun.
Sen de
Özür dileriz.
Ümit.
menajerken müdahale etmedin.
Dinle. Bir dakika.
Ben anlamıyorum ki onu.
Rasim bakın sevgili beyler.
Demediğim laf için özür dilerim ya.
Rasim böyle bir kelimeyi söylemedi.
Yani
Soru sordum.
Sadece böyle bir soru sordu. Sevgili Beşiktaşlar zaten buna biz müsaade etmeyiz.
abi
Rasim bu şekilde zaten konuşmaz ayrıca da.
Asla demem.
ya bir yazılı
Konuşmam.
Bu kelime hocam bu Ahmet Çakar Vahap Beyaz olayı da Beşiktaş
basın, bir yazılı basın.
Sevmiyorum ya.
taraftarı biraz haklı ya.
Sevmiyorum ya. Ne
Nasıl
O penaltıda.
münasebet ya.
hayda, haklı diyor hocam.
Ya ha?
Sonunda daha yaparız diyor.
Beyler yapmayın bunu. Eğer
Bir dakika dur.
Ya hocam.
Beşiktaş camiası Rasim'den özür istiyorsa bu geceye mahsus ben 15 yıllık özür istiyorum kardeşim.
Hocam Rasim'den niye özür istiyor abi?
Bana ettiğiniz küfürlerden.
Hocam sana hangi
Yazılı basın, görsel basın diye bir şey var. Sen görerek izlediğinde yani şimdi Allah var demedi abi yani.
demedi de bir.
Demediği bir laf için niye özür dilesin ki ya?
Hocam sen sana hangi hocam
He? Demedi hocam.
Adam değil mi
Yani sen Beşiktaş...
sana hangi
diyorsun dedi. Adam değil mi
Ne dedi abi
maçtan dolayı bu
diyorsun?
sana?
besteyi yaptılar?
Ne dedi sana? Yani sen Beşiktaş
Beşiktaş camiası
Adam değil mi dedi
camiası adam değil mi diyorsun dedi.
adam değil mi diyorsun dedi.
diye sordu.
Ya Beşiktaş yani
Yani
Ama olmaz o.
hangimizin haddine abi bir camiaya böyle konuşmak?
bir dakika dur. Hocam sana hangi maçtan dolayı
Olur mu öyle şey ya?
Ya ben bak
Vahap Beyaz,
Vahap falan diyorlar?
Sinan bir dakika bak. Bir
Bir
Ahmet Çakar.
işi sulandırma.
dakika dur dur. Maçı soracağım bir dakika hocam.
Maçı Beşiktaş Galatasaray maçı.
Galatasaray, Hakan Şükür.
Ne yaptın hocam?
Hakan Şükür.
Bir penaltı verdim.
Bir daha olsan verir misin?
Alpayla 100 defa veririm.
E bitti o zaman.
50 metrede.
Ama bir dakika ne bittisi?
O zaman besteler hocam, besteler o zaman yanlış.
Alpayla Hakan Şükür.
Hayır.
Sen hakemsen kararını doğrusun.
Şimdi ben de şimdi onlar özür bekliyorsa ben de özür bekliyorum. Tabii işin latifesi canım. Özür dilemeyeceğinizi biliyorum ama ben de söyleyeyim.
Ben hocam.
Ümit Özen'den
Ha.